Hayatın güzelliği çok derinlerde gizlidir. Yeryüzü herkesin ve ulaşabildiğin her yer senindir. Kimi zaman bir adım değiştiriverir her şeyi. Bazen çıkabileceğiniz kadar yüksekte, bazen imkansız kadar uzaktır her şey. Özür bedendedir, engel mekanda. Yazık ki fiziki engel hiç kimseyi ayırt etmeden güçleştirir hayatı. Oysa hayat külfetsiz ve kolaysa güzelleşir.
Bir tane daha buyurun.
Herkes hayalindeki resmi çizebilmeli. Hedefe varmak için yola çıkan trenlerde olmalı herkes. Boşa kürek çekmemeli. Dünyayı küçülten umut, ulaşabildiğin her yer senindir.
Ortaköy'ün orta yeri mesela. Görmeden de dans edebilir insan. Ayakları olmadan da. Hedefe ulaşınca engeller kalkar ortadan. Herkes ama herkes daha iyisine ulaşmayı hak eder. Herkes için ulaşılabilir kentler, engelsiz mekanlar.